Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte e, Skywars'a gelen güncellemeyle birlikte yeni gelen eşyalara e, bakacağız, inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parta geçtik. Hemen hop gittik, hızlıca bakın aldık. Hemen açalım sandığımızı. Bakalım direkt gelecek mi dedim. Burada yok. Tüm sandıklara bakacağım bilerekten. Gelecek mi diye. Çünkü çok merak ediyorum. Ben de geldiğinden beri hiç çıkmadı. Tam bu normal zombiymiş. Bir an geldi sandım. Atalım bunu. Hemen şunları giyelim. Bu arada yeni imleç de güzel olmuş. Ama biraz ilk alışamadım pek. Bu arada yeni bir fare aldım. Ama Minecraft'ta oynamak için alıyorsanız almanızı önermiyorum dedim ve kendisini yaktı şahıs. Hop. Hop, basamadım. Basamıyorum. Hop. Hadi seninle gidelim. Bak şu an farem çok kötü durumda bak. Görüyor musun? Bu arada oluyor bana oyuna ilk girdiğim zamanlarda. Hemen bak döndürüyorum, hemen uçuyor. Her neyse hemen gidelim. Chest almamış o. Yani almamış sayılır. Oku bırakmış en azından. Hop seni koyalım. Ee, dediğim gibi e, fare Game Power Bane e, bane, yani bane diye yazılıyor. Ee, onu almıştım oynamak için ama Minecraft için pek uygun değilmiş. Ama öbür her şeyde e, tam çok güzel bir fare. Hemen nedenini sorarsanız size şöyle göstereyim. Bakın şu an jitter yapıyorum. Görüyor musunuz? Bak bir tıkladı, iki tıkladı sayıyor. Bir tıklıyor şu an. Görüyor musunuz? Ee, bir de koymaya basın. Maksimum beş. Hatta bak şu an sıfır. Anladınız mı? O yönden kötü bir fare. Hop tam. Ama tek tek oynamayabilirsiniz. Yani tek klikle, normal klikle oynamayabilirsiniz eğer. Ee, sıkıntı çıkartmıyor. Şimdi bunu arkadaş Allah. Yakıştı mı? Yakıştı mı? Her neyse ikinci parta geçelim. Bu partta eşyalarımız çıkmadı. Evet arkadaşlar, ikinci partta hepinize merhaba. İlk partta hain bir pusu yüzünden ölmüştük. Hemen e, gelelim buraya. Hemen bunları alalım. Hızlıca hemen çıkmasının için bakacağım her sandığa. Ama yine çıkmadı. Evet. En azından birisinden düşürsek ya keserek. Hemen şunları giyelim. Şu, şu, hop değil bu. Hemen şöyle ayarlamamızı yapalım. Tamam, şu an gidebiliriz. Direkt ortaya uçacağım. Birisini öldürsek de bari ondan çıksa. Hiç olmadı. Tamam, iki tane daha ateş topumuz var. Hemen şunları hızlı bir şekilde al. Ha, tam çıktı. Bir tane var. Şimdi şunu şunu bir yerleştir de şimdi birisi falan gelir. Tamam, artık full setiz. Büyücüyü giyelim. Neredesin sen? Buradasın. Ama seni bir engellemem lazım ya. Ben rahat olmam çünkü. Tamam uçtu. Şu fare şöyle olmasa ya çok güzel olacak. Hop. <laughs> Onu da arada gönderdik. Şimdi şöyle yapacağım.
Hmm, değiştirmemiz gereken bir şey daha yok sanırsam. Aynen. Blok şu daha fazla. Şimdi kaçmak falan gerekir. Şimdi bu köprü yumurtası Bedwars'ta var zaten. Bildiğimiz köprü yumurtası yol yapıyor. Hop, hemen bakalım şuradan hemen alalım eşyalarımızı. Bir atışta bu daha. Aha, bu arada bir tane daha çıktı. At ver bana, at, atı çok merak ediyorum. Hop. Hemen mesela gö- göstermek için bir tane yaptım. Hop, hadi bay bay. Tamam, bu gitti. Beni uğraştırmasın. Şimdi bunları böyle direkt ayarlıyorum. Hop, hızlıca. Öbür arkadaşlarımız nerede? Bunlar gökyüzüne yol yapılıyor mu diyecektim. Yapılıyormuş ama kalıcı hasar tepkimesi bırakabiliyorum. Kardeşim hayırdır hayır. Ha bak, pink girdi, pink girdi. Spinme de gelmezsin ya. Hadi hadi. Dur. Bir dakika. Şu an hiç kapışamadım. Ha, fare böyle olursa ben oynayamam ki bu oyunu. Gel, düştün mü? Görüşürüz. Hadi. Hadi. İşkence çektireceğim oğlum sana. Sana işkence çektireceğim. Bekle, bekle, geliyorum. Düştü. İyi, bu oyunu kazandık ama sadece şey çıktı. Köprü yumurtası çıktı. Onu gökyüzüne yol yaparsın ha, baksana. Bir buradan bir şuradan attığımızda en tepedesin zaten. Evet arkadaşlar, e, bir önceki acelemizden dolayı ölmüştük. Bildiğiniz üzere ben ortaya hızlı gideyim diye zıplayarak ve o butterfly yapılmayan şeyle zıpladığım için blok koyamadım. Her neyse, şimdi buradan devam edelim. Yine bu sefer hiçbiri çıkmadı ya. Çok kötü. Hemen giyelim. At bunları, bunu buraya al. Şöyle şöyle dursun, tamam, sıkıntı yok. Hop, bak yine gidiyorduk. Hemen şöyle. Tamam. Hop. Hemen açalım. Tam elmas kılıç ve köprü yumurtası, tamam. En azından bu çıktı şimdilik. Bunu alalım. Bu büyülü mü değil. Hop, bunu giy. Bunu da değiş, tamam. Şunu atalım. Bunu da dönüştürüp daha fazla blok elde ettik. Tamam. Bakın kim gelmiş. Hop hop. Bak. Bak, fazla tıklayamıyorum. Seni tek tıkla öldürmek istiyorum. Tamam, sen gittin. Benim şeyim yok mu ya? Oltayı yine kullanabileceğim. Okum var en azından. En azından. Ama bak. Gittim ben, yokum ben.
Hemen tamam. Bunu da bir hileyle hurdayla öldürmüş olalım. Bu ne lan? Aşağı doğru atmış. Sen nereye kaçtın? Bu nerede? Allah Allah, kaşı göz arasında gitmiş. Ya da ben körüm. Her neyse gidelim artık. Hadi bakalım, inşallah içinden bir şey çıkar. Tamam. Set çıktı, bir de kapı yumurtamız yine çıktı. Şunu da alalım da kimse almasın. Hemen gelelim. Enchant bir şeyimiz var mı? Yok. Yok aynen. Tamamdır. Okumuz sekiz tane, o da güzel. Yani şimdilik güzel. Tamam. Buna hiç dokunmayacağım. Beni fark etmedi zaten. Arkadan sinsi sinsi gideceğim buna. Çok sinsi gittik. Evet, o öldü. Tamam. Bir olta ver bana. Bir olta ver ne olur. Hiç verir mi ya? Nere nere? Up. Yok arkadaş ya. Hop. Hadi hadi seni tek tek klik almak istiyorum seni. Hadi hadi. Kaçma, gel buraya ya. Niye uğraştırıyorsun ki beni? Bak bir tane daha var da zıplarsan. Pink oldu bende, evet. Aşağı düştü, en azından bize geldi. Olta vardı, olta vardı ne olur. Bunda da olta yok ya. Sinirlerim bozuldu. Şimdi dördü alalım. Tamam, ateş direncimiz de varmış. Oğlum altı saniye kadar ateş direnci mi olur? Nerede bu son adam? Nerede pusulamız? Burada. Hop. Hop şöyle düzeltelim bunu da. Hop. Bu tarafta. O bizim adadaki herhalde o ya. Neredesin sen? Hayır ya. Ciddi misin sen? Sen beni orada çok uğraştıracaksın. Ateş topu var onun elinde, gördüm. Uzaklaş lan buradan. Uza lan. Uza lan buradan. Bırak beni, geleceğim oraya. Hayır, bunu yapamazsın değil mi? Yapmamalısın bunu. Arkadaş, pencerede kullanmanın da şey. Ya defol git kardeşim ya. Su, suyumu mu aldın lan sen? Ver suyumu ver. Suyu ver suyu. Hadi. Heh, tamam, seni aşağı düşürdük. Tamam. Hadi öleceksin. Tamam hop gel buraya gel. Gel kaçma gel. Kaçma. O ne oğlum ya? Heh, tamam. Bu sefer e, şeyi denedik. Bunları denedik yani. Bunları zaten görmüştük. Ben atı göstermek istiyorum. Hadi öbür partta belki gelir. Öbür parta geçelim. Evet arkadaşlar, e, öbür parttayız. Hemen bunları alıp e, ortaya gideceğim. Hiç beklemeyeceğim. Hemen al bunları. Bunlarımız falan çıktı zaten. Hemen ortaya gidelim. Kimse bana müdahale etmezse sıkıntı yok. Hemen şöyle bloğumuzu koyalım. Hızlıca gideceğim. Şimdi hemen bunu alıp tamam, ortamız da çıktı, o da güzel. Ama ama saniyesinde mi gelirsin? Gel.
Gel öbür taraftan, zıt tarafta olan sensin. Gel. Ne oldu şimdi ha? Ne oldu, benimle uğraştın? Kaç canın gitti he? Aldım kılıcını. Bana yaradın yani. Hemen şunları hemen düzenleyeyim. Öbür tarafta adam var, onu gördüm. Şimdi şunları şöyle yan yana koyacağım. Ama onunla da dalma bana ya. Onunla bu beni aşağıda düşürür, ben size diyeyim. Gel. Şimdi ben sana bir jitter yapacaktım ki. Hop hadi. Hadi sen de görüşürüz. Hop chestplate'imiz de çıktı, çok güzel. Şunu bir yiyeceğim yoksa biz öleceğiz. Hop. Hemen hızlıca gidelim. Ona baktım beni fark etmemiş ol ne olursun. Ama beni fark etme ya. Beni fark edince zevki kaçıyor. Hemen tamam. Tamam bak ben burada yokum. Ben burada yokum. Bana müdahale etme. Ben bakıp gideceğim. Bakıp gideceğim. Bunlar burada kapışırken ben sızabilir miyim? Çalabilir miyim lan? Çalacağım kilini çalacağım. Hayır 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 hayır. Ben seni alırım ki. Nereye geliyorsun sen? Hop. Nasıl lan? Nasıl oğlum? İmkansız bir şey. Adam ölmüyor. Şimdi ben oraya gitsem öbürü beni öldürecek. Bu arada ee, seni raporlayacağım kardeşim. Video. Arkadaşım sen bu uza. Sen bu uza. Aha çıkmış mı lan? Tamam. Arada kaynatmışız birinden. Şimdi bakayım hemen şunu alacağım. Bu arkadaş bize de almadan. Şimdi bak bak birisi var orada. Burada birisi var. Bak. Bak heh, orada. Bana gelme, bana gelme. Ben de işin ne senin ya. Git şuradan. Uğraştırma beni. Ben böyle atar yukarıda çıkarım. Hiçbir şey yapamazsın bana. Bak bu güzelmiş ha kaçmak için. Hemen. Nereye gidiyorsun sen? Buraya kaçtı. Tepeden avcılık mı yapsam, ne yapsam? Sen ne yapıyorsun orada? Oo, o gitti kaçtı gitti o. Ne yapıyorsun? A F K gibi durmuş orada. Hop. Ne yapıyorsun? Hemen aşağı inelim. Bu sefer de ben seni tehdit ediyorum. Hadi gel lan. Hadi. Ben şöyle atalım bunları. Adam gelmiyor değil mi? O adam beni arkalayacakmış gibi hissediyorum. Hop Allah. Düşüyorduk az daha. Geliyor musun? Tamam, o adam gelmez abicim. O adam gelmez.
Ama oradan beni nasıl düşürttün ya? Neyse bu partta bulamadık arkadaşlar. Öbür partta. Evet arkadaşlar, e, son partimizdeyiz. Bu partta da artık bulduk bulduk. E, bulamadık, belki öbür, öbür part gelmez. Bakalım. Hızlıca bulsak aslında çok güzel olacak da. Hemen hızlıca. Hadi hadi hadi. Bulduğum gibi bineceğim arkadaş. Hiç bekleme yok. Beklemeyeceğim. Hemen al. Yandan bir adam geliyor, onu gördüm. Şimdi şunu bana bir at. Sen bir düşür. Düşüremedik gerçi. Olsun, sıkıntı yok. Sen mi geldin diyecektim, gelmemiş. Tamam, şöyle hemen bir ayar çekeceğim derken. Nere nere nere? Nereye geliyorsun sen? Sen nereye geliyorsun? Hop hop. Hadi bay bay. Tamam, düştü, sıkıntı yok. Hop hızlıca. Tamam, ikisi de Allah'ına kavuştu. Hop hop. Tamam, az daha biz de gidiyorduk ama. Biz de ölüyorduk az daha. Bir senin çat bas, büyü bas kendine. Lan at şunu. Şunu dönüştüreceğim blok. Hop. Sağ ol uçurum için. Tamam, ben geri gidiyorum. Geleceksin mi? Gelme lan. Beni bırakın. Bu ne lan? Alttan yol yapmışlar. Kaçak yol çekmişler. Tünel yapmışlar aşağı. Bu arkadaş çok pis oynuyor gibi geldi. Hadi konar mıyım? Konamadım ya. Tüh. Ne var? Git buradan, istemiyorum seni. Hop bay bay. Biraz kanserledik sanki ya. Ama neyse boşver. <laughs> Adam biraz şu an inşallah bize küfretmiyordur. Hop. Neredesin aslanım? Gördüm. Biri orada şimdi. Sen gel. Büyüdü değil, büyüdüye girelim. Ha, bunda da büyüye girelim. Bu ne ya? Kaç? Hop. Birisi var mı burada? Yok. Buradakine gideceğiz. Öbür adam da orada. Hop, hazırken ikisini de belki alırız. Hop, bu hazır yolumuz varmış zaten ya. Biz niye uğraşıyoruz? Hop. Şöyle yapsak daha az olur. Hop hop, gelmek yok, gelmek yok. Uzaklaş. Tamam, şunları bir alalım da. Tamam, gel buraya gel. Ne yapıyorsun kardeşim, ne yapıyorsun ya? Buradan ben düşerim biliyor musun? Hadi hadi hadi. Hop hop, hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Bir part daha girsek mi ya? Belki buluruz. Tamam, bir part daha girelim. Ne yapıyorsun sen? Ah. Sakın, asla öldürürüm seni. Ben de diyorum niye? Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Defol git aşağı. Ben gel dedim mi sana? Tamam. Arkadaşlar son parti girelim. Belki çıkar bu sefer. Ya da bir partide görüşmek üzere.
Arkadaşlar öbür parttan hepinize merhaba. Ee, belki bu sefer çıkartırız diye bu maça da girdik. Hemen bakalım çıkaracak mısın? Tamam, bu çıktı. Hadi öbürünü de ver bana hadi. Uğraştırma beni. Hemen bunu giyelim. Direkt şunu kıracağım. Nerede lan, burada yok muydu? Burada sandık var diye hatırlıyorum ben. Şimdi bir de buradan çıkacağız. Hemen alalım. Hemen şöyle hızlıca buradan da gidelim. Hadi çıkmış ol. Çıkmış. Çok güzel. Hemen giy bunları, giy giy giy. Seni atalım. Seni şöyle alalım. Bunları böyle yaptığımız zaman sıkıntı kalmayacak. Sen de ver. Hop. Bay bay kardeşim. Hadi. Ah be. Çık, vuracak sandım bir an. Tamamdır. Şimdi yolumuzu hızlıca yapalım böyle. Güzelce bir yol yaptık. Tamam. Şimdi bak. Öldürürsen beni acayip kızarım sana. Şurada ata bineceğim. Lan. Sakın. Öyle bir şey yok. Hayırdır sen? Bak bak lan. Lan atımı bırak. Ya sen nasıl bir insansın ya? Tamam yandın ha, yandın. Ama oyunum donma, donma oyun donma. Neyse, bir kere de olsa kullandık. Bir kere de olsa kullandık. Hemen chestplate var mı sen? Chestplate nasıl nasıl olmaz ya? Tamam bak. Elmas kılıç da çıktı beleşe. Başka bir şey gelecek bir şeyimiz yok sanırsam. Tam sıkıntı yok. Ama bana yemek lazım, bekle. Hop. Ya atım öldü, sen bana geri gönderildi diyorsun. Hop hop, hayırdır hayırdır. Hadi hadi. Hayır. Ya kardeşim uğraşmak istemiyorsun, hadi git. Tamam, bunu da eledik şansa. Kendisi istedi. Ben zorlamadım yani. Orada bir olta mı gördüm lan ben? Birisi mi var lan orada? Tamam bak. Bu sandıklara bakmamışsın sen. Sen. Tamam, bakmamışsın. Nasıl ya? O kadar hızlı nasıl koyabilirsin onu? Daha gelmedin kardeşim ya. Tek şansım bunu almak. Tamam ay söndüm söndüm, sıkıntı yok. Hadi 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 bir şans. Hadi hadi evet. Evet be kral, hadi ne olur. Ne olur beni uğraştırma. Adamsın sen diyecektim. Başkası bir kişi daha varmış ya, ben son sandım ya. Neyse, en azından öbür e, eşyamızı da denemiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür videoda görüşmek üzere.